Gözünde...
Of ya.
Ya reklam videomu bozdun. Arkadaşlar Tom'un gözünde kamera olduğunun kanıtı. Kamera olduğunun kanıtı. Gördünüz mü? Bakın. Tam o noktaya bakın. Tam işaretlediğim yere bakın.
Bir de arkadaşlar çikolata bug var.
Evet.
Kaldıralım. Evet arkadaşlar
Devam. Tövbe bismillah. Bu oyun niye yapıldı acaba? Bakın. A- arkadaşlar izleyin. Gördünüz mü?
Arkadaşlar bakın.
Evet, burada kamera var.
Arkadaşlar ben gördüğüm size.
Arkadaşlar Angelo'ya bakıyoruz şimdi. Hemen Angelo'muza girelim.
Evet, anca onu girelim.
Evet. Dur kapa şunu. Heh. Gözüne bakın.
Gözünde bir şey gördük. Evet arkadaşlar, gözünde ceset var.
Bak gözü. Bunun birkaç fotoğrafını çektik e, Bünyamin'le.
Evet.
Arkadaşlar fotoğrafı bakın. Galeri. Bir dakika bu. A, a, al. Alın size kamera. Bal gibi kamera. Angelo nerede? Alın size bal gibi kol.
Bir de ceset. Bunu alma.
Burada yok.
Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok.
<laughs> Burada da yok. Heh.
Bu da yok.
Bakın. Koluna bak. Gözlere bak. Gözlerin.
Kanka sana şey diyeceğim. Şurada sanki birisi kendini silah tutuyormuş gibi.
Harbi. Çok salak saçma resimler var. Neyse, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı.